Oğuz selamlar, hoş geldin.
Selamlar abi, hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok şükür vallahi, senden ne var ne yok?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bugün sana bazı sorular soracağım. Bu sorular e-ticaret dikeyinde olacak. Bunca zamandır hem dijital pazarlama ajansı yönetiyorsun hem de birçok kendi markan var. Çok kendi markamız var. Ve bunların reklamcılığını sen yapıyorsun ve kreatifliklerini sen üzerine çalışıyorsun.
Hmm.
İlk sorum şu. Şu an kendi reklam hesaplarında ne kadar para harcıyorsun? Direkt bu soruyu sorarak başlayayım.
Yani günlük olarak ortalama yirmi beş ila otuz bin T L'lik bir reklam bütçesi harcıyorum markalarımda. Bazen bu dönemsel olarak elli bine kadar çıkabiliyor. Ay bazında da yine ortalama artı bir milyon T L'yi aslında reklam harcaması olarak görüyoruz.
Peki bu parayı harcarken nelere dikkat ediyorsun? Hangi metriklere bakıyorsun?
Buradaki temel metriklerimiz zaten hep dönüşüm oluyor. Branding tarafına bütçenin çok az bir kısmını harcıyoruz aslında. Genelde hep böyle alışveriş odaklı reklamlar çıkıyoruz ve güncel olarak da zaten birçok e-ticaret markasının bu yönlü reklam çıkmasını tavsiye ediyorum. Zaten burada da temel dinamiklerimizden bir tanesi kreatif oluyor genelde. Facebook reklamlarındaki temel mantık, yeni adıyla Meta reklamlarındaki temel mantık, doğrudan kreatif testi. Kreatiflerin ne kadar iyi olursa o kadar çok dönüşüm elde ediyorsun. Ama dediğim gibi ana metriğimiz daima dönüşüm. Ne kadar çok satış, o kadar çok reklam harcaması.
Dedin ki kreatife çok dikkat ediyorum. Peki kreatif oluştururken nelere dikkat ediyorsun? Nelere bakıyorsun?
Şimdi burada aktif olarak zaten genelde hep U G C kullanmayı önemsiyoruz. Hem kendi markalarımızda hem de Kolaj bünyesinde zaten diğer çalıştığımız markalarda hep ağırlıklı olarak U G C kullanmayı öneriyoruz ve aktif olarak da U G C kullanıyoruz.
Hı hı.
Burada U G C kullanmamızın temel nedenlerinden bir tanesi aslında platformun temel dinamikleri tamamen U G C'ye dönük olması. Çünkü insanlar U G C videolarla etkileşime giriyor. U G C videolar sayesinde satın alım yapıyor. İnsanları etkiliyor, insanların dikkatini çekiyor. Dolayısıyla bu kreatiflere yönelmek en azından mevcut düzende en mantıklısı oluyor ve biz de ağırlıklı olarak tüm markalarımızda bunlara yöneliyoruz.
Evet. iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yılı arasında aslında Facebook'ta hedef kitlenin önemi, hedef kitleye iyi girme, doğru hedef kitle oluşturmanın önemi vardı.
Evet.
Ama son bir yıldır özellikle Facebook'a bıraktığımız reklam görselleri, reklam videoları hedef kitleden vermeden daha iyi sonuç veriyor. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi, ben de kendi yorumumu katacak olursam, kreatifin içine o hedef kitleyi koyarsan, giriş kısmında hedef kitleyi koyarsan, kime hitap ettiğini doğru bir şekilde verirsen zaten o kreatif winner bir kreatif olup ve çalışmaya başlıyor. Bu sadece U G C özelinde de değil. Yani U G C'ler çok destekleyici olabiliyor. Yani bir reklam görseli çıkıyorsun ya da bir animasyon reklamı videosu çıkıyorsun. Evet, bunlara da belki şu anda iş yapabiliyor. Yapıyor da, yapmıyor demeyelim. Yapıyor ama geri hedefleme reklamları bir U G C'yi kullandığın zaman, onu tekrar hedeflediğin zaman seni gören bir kişi kendisini de eşleştirip satın almaya daha hızlı gidiyor diyebiliriz, değil mi?
Katılıyorum kesinlikle. Yani algoritma o kadar çok genişledi ki olay tamamen kreatiften ibaret. Hedefleme yapmamıza gerek yok yani.
Peki hedefleme olarak test ettiğindeki, yani bu üç yıl önceki durumla şimdiki arasında ne kadar bir fark var?
Şu an zaten Meta'nın yeni güncellemelerinin tamamında Advanced dediğimiz bir model var. Artık adamlar diyor ki hedef kitleleri bile bana bırak. Sen hedef kitle önerisi tabii ki yap ama en azından yeni düzende ben bu hedef kitle önerisine çok bağlı kalmadan kendim tamamen kreatifle sana uygun kitleyi bulup sana dönüşüm getireyim diyor aslında. Hep güncellemeleri bu yönde. Bakıyorsun birçok kampanyada da Advanced gayet iyi çalışıyor. O yüzden hedef kitle mantığı ufak ufak Reklam tarafında aslında sönüyor. En azından Meta bünyesinde böyle. Tabii ki TikTok'a falan girersek konu bambaşka seviyelere gidiyor.
TikTok'ta bambaşka şeyler konuşulabilir.
Aynen.
Peki U G C kreatiflerle, U G C videolarla diğer kreatifler arasındaki sence bariz fark ne? Neden bu kadar U G C popüler olmaya başladı ve oluyor?
Şimdi burada aslında insanların davranışları çok önemli. İnsanların neye tepki verdiği çok önemli. Hepimiz sosyal medya kullanıyoruz. Sosyal medyada vaktimizi geçiriyoruz. Ve ağırlıklı olarak hep video içerikler tüketiyoruz. Yani bu bizim için artık bir alışkanlık oldu. Sürekli olarak birilerinin kombinlerini görüyoruz, yemek yaptığını görüyoruz, oturduğu, gezdiği yeri görüyoruz. Sürekli bir video içeriği tüketiyoruz. Yani gün içerisinde çok az görsel görürsün muhtemelen. Dolayısıyla böyle bir alışkanlığımız olduğu için artık biz reklamları da bu modele mecburen çevirmek zorundayız.
Aslında sosyal medya, burada virgül koyacağım.
Hı hı.
Sosyal medya bir pazar yeri değil yani.
Kesinlikle.
Trendyol değil, bir Hepsiburada değil yani.
Aynen.
Bir Amazon değil. Aslında sosyal medyanın amacı orada insanları tutmak, eğlendirmek ve orada vakit geçirmek.
Evet. Kesinlikle.
U G C kreatifler de aslında sosyal medyada paylaşılan videolar gibi olduğundan dolayı insanlar bu videolara tepki verip ve satın almaya gidebiliyor.
Tam olarak.
E, Türkiye'de de şu bir tık artık bozulmaya başladı. Markalar bunun farkında değil. U G C dediğimiz şey birazcık da yorum ve biraz da doğallık olan şeyi markalar beğenmiyor ya da işte hoşuna gitmiyor. Aslında doğal olan şeyi daha çok dönüşüm getirdiğini farkında olmaları gerekiyor. Ama farkında değiller, uzaklaştırıyorlar ve bizi de aslında zorlayan kısım bu.
Evet.
Kolaj olarak ilk kurulduğumuz dönemdeki durumla şimdiki durum arasında büyük bir farklılık var. Bunun sebebi de diğer ajanslar, diğer ajans sahipleri bu tip olaylara kendini geliştirmediğinden dolayı olduğunu düşünüyorum. U G C'nin mantığı Amerika'da ya da Avrupa'da biraz da yoruma dayalıyken Türkiye'de biraz da bu tanıtıma doğru gidiyor.
Tanıtım gibi olmaya başladı.
Bu da benim sevmediğim nokta olarak söyleyebilirim. Aslında burada şunu demek istiyorum. U G C'ler aslında bir yorum tarzı videolar. Yani sizin Trendyol'daki yorumlarınız, web sitenizdeki yorumlar neyse bunlar da videolu yorum olduğunu eklemek istiyorum. Peki şunu sormak istiyorum. Reklamlara girdin. Bir görsel, bir U G C ya da bir başka bir şey denedin ve başarısız oldu. Sana göre başarısız olması ne ve başarısız olan kreatifi tekrar kullanıyor musun ya da direkt silip tekrar yeni bir kreatif mi oluşturmaya geçiyorsun?
Şöyle aslında burada bir merkez nokta var ve tüm bu kreatifleri bu merkez noktadan böyle parça parça genişleterek ilerliyoruz aslında. Ne demek istiyorum? Görsel de olsa video da olsa. Bir görselin neden başarısız olduğunu az buçuk anlayabiliyorsan zaten dönüşüm maliyetlerine bakarak, tıklama maliyetlerine bakarak, insanların o reklama tıkladıktan sonra web sitesinde ne kadar bir zaman geçirdiğine bakarak aslında bir kreatifin tam olarak nasıl bir performans verdiğini az buçuk anlayabiliyorsun. Neden dönüşüm yapılmadıysa buna kafa yoruyorsun. Neden tıklama almıyorsa buna kafa yoruyorsun. Ve bunun özelinde o kreatifi sürekli update ederek ilerliyorsun. Şimdi bu görsel tarafında böyle. Görsel tarafında model biraz daha basit oluyor. Çünkü bir tane görsel var ve birkaç farklı yerini değiştirerek farklı varyantlarını oluşturabilirsin. Problem yok.
Çok daha hızlı oluşturabilirsin.
Aynen öyle. Ama videoda olay biraz daha farklı. Video tarafında biz ilk üç saniyeyi, hold saniyesini, yani üç saniyeden sonraki adımları ayrı ayrı İnceleyerek bu formatta en başarılı olan versiyonu farklı kreatiflere çeviriyoruz. İlk üç saniyesini değiştiriyoruz. Ortasındaki sahneleri değiştiriyoruz gibi gibi gibi. Şimdi burada markalar genelde şu tarz bir beklenti içerisinde olabilir. Mesela biz kolajda bazen üç beş videoyu tek markaya bir anda teslim edebiliyoruz. Bundan yana bir problem yok. Ancak bu beş videonun tamamının başarılı olma şansı yok. Çünkü farklı kitleler farklı reaksiyonlar verebilir. Buradaki temel mantık o beş videodan bir iki tanesinin gerçekten başarılı olup olmadığını görüp akabinde bundan sonraki videoları da o bir iki taneye göre aslında oluşturabilmek önemli. Kreatifleri başarılı başarısız diye değerlendirirken bu formatta değerlendirmek bence çok önemli.
Ya aynen.
Zaten biz de kolaj bünyesindeki birçok markaya bu şekilde öneride bulunuyoruz. Yani getiriyorlar bize, diyorlar ki bu U G C'ler çalıştı. Bunların özelinde bir şeyler oluşturalım. Zaten Ar Ge'sini yapıp hemen ediyoruz.
Düzenli çalışma yaptığımız oran neredeyse yirmi beş otuz.
Evet, aynen.
Bu yüzde yirmi beş otuz olan markalarla işbirliği, yani hem onların hem bizim birlikte güçlerimizi birleştirerek çalıştığımız markalarla olduğunu düşünüyorum. Hangi videolar tutmuş, hangi videolar daha iyi hale getirilmiş. Kolajda da ileride zaten artık markalara sormadan hangi videoların daha iyi olduğunu sistemimizde görüyor olacağız.
Evet. Aynen öyle.
Analiz paneli geliyor yakında. İnşallah çok daha hızlı zamanda gelir diye düşünüyorum.
Kesinlikle abi.
Oğuz, teşekkür ederim. E-ticaret Kreatif Dikey'inde güzel bir sohbet oldu. O zaman bu videoyu burada bitirelim.
Hı hı.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada çok teşekkür ederim.
Abi eyvallah, görüşürüz. Dikkat et kendine.
Görüşürüz. Bay bay.